Şifreli mesaj ve kırmızı tişört. Ahmet'in şifreli mesajı. WhatsApp grubuna atılan anlamsız mesaj. Ahmet'in mesajı sınıf grubunda konuşulmaya başlar ama kimse bir şey anlamaz. Herkes yarın yapılacak geziyi konuşmaya devam eder. Gezi günü, kırmızı tişört sürprizi. Herkes şaşkın, acaba neden sadece 4 arkadaş kırmızı tişört giydiler? Gizemli şifre neydi? Şifreyi nasıl çözdüler? Şifreli mesaj, yarın gezide kırmızı tişört giyin. Şifreyi çözüyoruz. Şifreleme, her harfi bir ileri kaydır. Şifreyi çözme, her harfi bir geri kaydır. Yarın. Gezide. Kırmızı tişört giyin. Her harfi bir ileri kaydır ve şifrele. Yarın. Gezide. Kırmızı tişört giyin. Şifreli yazışma. Haydi, sen de şifrele. Şifreli mesajımız, merhaba. Sezar şifrelemesi, bir harf ileri kaydırma. Her harfi bir geri kaydır ve mesajı çözümle. Yoruma kendi şifreli mesajını yaz, biz de çözmeye çalışalım.